Herkese selam arkadaşlar. Ben Beyza Rana Alkan. Bugünkü videomda sizlerle limon çekirdeklerini çimlendirme ve ekim işlemlerini sizlerle paylaşmak istedim. Arkadaşlar, limon çekirdeklerini çimlendirmede bazı malzemeler gerekli. Onlar da gördüğünüz üzere masanın üzerinde. Tabii şimdi ben aile büyüklerinden birisinden yardım alacağım. Çünkü bu limon çekirdeklerinin kabuklarını soyacağız bıçakla. Evet arkadaşlar, biz şimdi limon çekirdeklerinin gördüğünüz üzere kabuklarını soyduk. Şimdi yapım işlemlerine geçeceğiz. İlk önce arkadaşlar bir tane peçeteye böyle limon şeylerimizi, çekirdeklerimizi koyuyoruz. Sonra su alıyoruz birazcık, üstüne serpiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi katlayacağız. Böyle üstlerine. Şimdi arkadaşlar üstüne de birazcık su serpeceğiz bunların böyle. Evet arkadaşlar, şimdi kabımızı açıyoruz. Kap çekirdekleri, yani peçetenin içinde olan çekirdekleri kabın içerisine koyuyoruz. Koyduk arkadaşlar. Şimdi kabımızın içine koyduğumuz çekirdeklere arkadaşlar su serpiyoruz. Birazcık daha. Evet arkadaşlar, şimdi kabı kapatıyoruz. Arkadaşlar kabı kapattıktan sonra da üzerine tarih atıyoruz ve bu işlem bitmiş oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz üzere ektiğimiz, yani koyduğumuz işlemleri bitirdik. Şimdi üzerine 26 Mayıs diye tarih attık. Arkadaşlar bu da 18 Mayıs'ta yaptığımız çimlenmiş bu arkadaşlar. Ben önceden yapmıştım. Bunu ekeceğiz. Burada da gördüğünüz üzere Hira yazıyor. Yeğenime yaptım. Onu da burada öpücükler gönderiyorum. Şimdi arkadaşlar ekmeye geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ekim işlemine geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi limon çekirdeklerimizi ektik. Limonu nasıl ektik? Arkadaşlar ilk önce bir yere kadar toprak koyduk. Sonra üstüne gördüğünüz üzere iki tane limon çekirdeklerimizi koyduk. Çillenmiş limon çekirdeklerimizi. Sonra üzerine de onları kapatacak şekilde toprak koyduk. Sonra da bunun üstüne su döktük arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bu ilk en önce ekmiş olduğum limon çekirdekleri gördüğünüz üzere büyümüşler. Bunun limon çekirdeklerinden sonra ektiğim limon çekirdekleri ama bunlar henüz büyümedi. Bu da sizinle beraber ekmiş olduğum limon çekirdekleri. Arkadaşlar siz de bu videoyu eğlenceli ve güzel bulduysanız teşekkür ederim. Herkese görüşmek üzere.